Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün kahvaltılık sos tarifim var sizlere. Her şeyin yanında tüketebileceğiniz güzel bir sos. Malzemelerimiz: domateslerimizi rendeleyip ocağa aldıktan sonra kaynamaya bırakıyoruz. Domateslerimiz kaynarken biz kapya biberlerimizi fırınlayalım, güzelce közleyelim. Közlediğimiz biberlerimizi soyma işlemine geçelim. Biberlerimizi ne kadar güzel közlersek soyma işlemimiz de o kadar güzel olur. Tamamen soyup temizlediğimiz biberlerimizi robottan çekeceğiz. Çekirdeklerini tamamen temizliyoruz. Tamamen püre haline getiriyoruz. Domateslerimiz kaynadı. Üzerinden köpüğünü alalım.
Suyunu çekene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Kaynayan sosumuzun üzerine çektiğimiz biberleri ekliyoruz. Birlikte pişirmeye devam ediyoruz. Ben yaklaşık 12 kilo kadar domates kullandım. Minik biberlerimizi ayıklayalım, temizleyelim. Temizlediğimiz biberlerin üzerine kesikler atalım ki sosumuza biraz acılık geçsin.
Bir tatlı kaşığı kadar şeker. Ekledim. Şeker domatesin asitini alması için arkadaşlar. 4 tatlı kaşığı tuz ekledim. Damak zevkinize göre arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. 1 su bardağı sıvı yağ. Biraz sarımsağı ekledim. Gerek görürsek devamını da ekleyeceğim. Sarımsak da sizin damak zevkinize göre, seviyorsanız arttırabilirsiniz sarımsağı. Ben 4 baş kadar kullandım. Bu arada sarımsak soyma pratik taktikleriniz varsa alabilirim. Ben sarımsağı suda beklettikten sonra soyuyorum arkadaşlar. Daha pratik tarifleriniz varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Önümüzde turşu zamanı. Turşularımızı da yapmak üzere değerlendirebiliriz. O yüzden pratik bilgileriniz varsa paylaşırsanız sevinirim. 2 yemek kaşığı kadar sirke. Sirke severler arttırabilir bunu. Yarım çay bardağına kadar çıkabilirler. Ben 2 yemek kaşığı kadar kullandım. Temizlediğimiz biberlerimizi de ekleyelim. Bir demete yakın maydanozumuzu da ekleyelim.
Malzemeler tamamen size kalmış. Gözünüze az görünürse ara ara lezzet testi yapın. Az gördüğünüz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben 12 kilo kadar domates kullandım. Büyüklü küçüklü 19 adet şişe çıktı. Kavanozlarımıza ben kaşık yardımıyla birkaç biber eklemek istiyorum. Çok fazla bir kavanoza gelip de tamamen acı olmasını istemiyorum. O yüzden kaşık yardımıyla birkaç tane ekleyeceğim kavanozlarıma. Cezve yardımıyla pratik bir şekilde doldurdum. Kapaklarını sıkalım. Ters çevirelim kavanozlarımızı. Evet, 19 adet çıktı arkadaşlar. Bunu güzelce saracağız. Bir gece bekleteceğiz. Ondan sonra sağlıcakla tüketin inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.